Fırsatçı mı desem ya?
Fırsatçılıkla alakası yok mu dostum?
Ha?
Benlik bir şey yok ki kanka. Kendin ettin kendin buldun. Ben hiçbir şey yapmadım ki.
Ha?
Ben hiçbir şey yapmadım. Kendin ettin kendin buldun. Ben seni tebrikler dedim, başarılar dedim, sırtını sıvazladım. Ben bir şey yapmadım ki.
Yok ama dün biter bitmez...
Fırsatçılık dediğin yer beklemek olurdu. O ayrı bir konu.
Bu fırsatçılık olmuyor mu?
Kanka neyin fırsatı?
Yok.
Oğlum dün bitti bugün yazmışsın ya. Yok ya sıkıntı yok ama şu bak kadınlar şunu kaçırıyor. En azından benim karakterim böyle. Hemen ertesi gün bu şekilde kıskandırma gibi hemen olaya giriyorlar ya. Ben dur kanki. Ben ışık hızıyla soğuyorum. Bitiyor abi.
Ama kanka sen yokken Mert'le konuşuyordu. Mert'le konuşurken de ben günaydın dedim arkadaşlar.
Işık hızıyla soğusun 2 saniye
olabilir yani Mert.
Evet.
Zaten ışık hızıyla yükseliyorsun, ışık hızıyla düşüyorsun.
Hayır bak kaçırdığınız olay şu. Bak mesela tanışma yolumuz bitmiş. Efendi efendi otur belki ne bileyim hani. Ama direkt gelip de kelebeğe verilmişsin. Ya bana mesaj yapmışsınız da bugün konuşmak isterseniz bekliyorum. Abi böyle yaparsan ben soğurum. İstediğinizi konuşabilirsiniz bu arada. Hiçbir şey...
Ne kadar saf ve temizsin ya gerçekten.
Benlik bir şey yok.
Hadi bir şeyler söyle bak ben.
Aha gel.
Ben nereye?
İzin verdi.
Çikolata için mi? Gidiyoruz mu?
Bu da vardı. Sen burada mıydın?
Üçümüzdük ama bir daha isteyin benim için de ya.
İstesen şimdi 2 dakika.
İste. Ben de dahilimde. Robot. Geldi mi siparişler?
Geldi.
Robot biz üçümüz çikolata yaptırdık. Gidebilir miyiz? Ben de gidebilir miyim onlarla? Gel gel.
Şimdi bizim dün tanışma yolumuz bitmiş. Sen ertesi gün gelip böyle Ateş ve Mert için böyle bir mesaj bırakırsan ben kıskanmam, soğurum.
Kanka bence kafasını bitirdiği için bu şekilde aslında seni soğuman için değil de artık bitirdim yeni adaylara bakıyorum modunda olduğu için bu şekilde söylediğini düşünüyorum.
Bu ertesi gün mü olur ama?
Oradan ziyade benim için daha önemli bir konu Oğuzhan. Hatırlıyorsunuz hepiniz yüklenmiştiniz bana. Mert'in ilişkisi bittiğinde Yeliz'le ben ertesi gün Kırmızı Oda'ya çağırmıştım.
Tamam.
Bunların ilişkisi bitti İlayda'yla aynı gecesinde İlayda'yı yazıyorlar. Ne farkı var?
İlayda'ya kim yazmış? Ateş mi?
Ateş'te Mert de yazıyor.
Mert yazmış mı?
Yazmış.
Evet.
Bana o kadar etik
Ertesi gün Kırmızı Oda'ya çağırdığında nasıl yüklendiler? Özellikle Mert. Sen böyle misin?
Etik mi bu?
Saygı bekliyorum. Saygı bekliyorum. Belki etik ama Saygı bekliyorum.
ama şöyle bir şey kanka.
Sana söylüyorum, öneride bulunuyorum deyip ertesi gün fırsatçılık yapıyor.
Ama şöyle bir mevzu var. Kaçırdığınız bir yer var. Buraya ilk geldiğimizden beri Mert Yeliz sevgiliydi. Ve uzun bir yaşanmışlıkları vardı. Hani sizin daha 3 gün, belki de 2 gün olmuş.
ya 2 günü bir yılı yok ki kanka.
Bence
Kanka önemli.
aynı. Yok kanka, Hayır Kanka, ben ona katılmıyorum.
Bu aradaki kavram önemli. Yani zaman.
Burada günlere çok takılmamak gerek. Bence.
Kanka zaman kavramı önemli. ya siz flörttünüz, Onlar sevgiliydi mesela, anladın mı?
Tabii ki de zaman önemli.
Hani sizin aranızda bir şey yoktu ama onların arasında çok şey vardı.
Ama sevgili değildi onlar ya.
Sevgili Bayağı bir sevgili gibiydiler ama.
olmadılar. Yok kanka, her zaman bir duvar vardı.
Özel bir şey konuşacaksanız ben gideyim.
Hayır. Hayır.
Ay söylemeyecek misin Murat?
Hiçbir yerde söylemeyeceğim.
Sıkıcısın ama.
Damarıma basıyor ya.
Sıkıcısın.
Bu şekilde yaparak ağzından laf almaya çalışıyorum. Ben seni o kadar iyi tanıyorum ki.
Yok.
O kadar iyi tanıyorum ki seni.
Unutma ben de seni çok iyi tanıyorum.
Beni çok iyi tanımıyorsun.
Senin hakkında ne dediysem çıktı. Ben ne dedim biliyor musun senin hakkında?
Hayır. Ben de ne dediysem bir şey söyleyeceğim.
Dilara.
Ben de senin hakkında.
Dilara sana demiştim. Bundan 2 gün önce mi ne? İlayda, sen İlayda'yı mutlu etmeye çalıştın.
Saygısızlık olur. Boş ver, konuşmayalım.
Biz erkekler evine gelmiştik. Siz kızlar evindeydiniz. İlayda sana galadan dolayı tripliydi. Sen de biraz nazını niyazını çektin kızım. Sonra sen eğlenmeye başladın orada. Hatta İlayda dedi ki Murat yüzün nasıl gülebiliyor?
Ayıp olur ama şimdi konuşuyoruz ama.
Sen de dedin ki yok, sen de dedin ki yani yüzünü güldürmeye çalışıyorum vesaire. Ben de dedim ki İlayda yanlış yapıyor.
Evet.
Çünkü Murat tripten sıkılan, soğuyan bir adam. Leyla'dan da bu yüzden soğumuştu dedim. Sence sen mi iyi tanıyorsun, ben mi iyi tanıyorum seni?
Beni çok iyi tanımıyorsun ama.
Tanıyorum.
Beni çok iyi tanıdığını sanıyorsun sadece.
Hayır tanıyorum, sadece kafanın içindeki planlarını çözemiyorum, o kadar.
Ben buraya plan proje yaparak gelmiyorum.
<laughs> Hadi oradan.
Eğer sen böyle yapıyorsan ben böyle bir adam değilim, bilgin olsun. Ya da başkaları yapıp da bana yorumluyorsan
Murat evet, projem sensin.
Diğer insanları da yorumladın mı kafada evin içerisindeki? Bu kadar net.
Sende bir psikopatlık var.
Allah Allah. Nereden yakaladın onu?
Bölümleri izlerken fark ettim. Bir anda deliriyorsun, bir anda patlıyorsun, bir anda hırçınlaşıyorsun. Sen Beyza volüm arttıkça arttıran bir insan. Ben de öyleyim.
yastık almak ister misin?
Arttıkça artan.
Getireyim mi?
Yok şu an iyiyim. Gerek yok, teşekkür ederim.
Tamam.
Arttıkça artan bir insan Beyza. Ben de öyleyim mesela.
Hı hı.
Dilara normal bağırışır çağrışır ama Dilara'nın bir kilit noktası vardır mesela. Direkt saldıracağı bir kilit nokta. Geçen gün Beyza'ya saldırıyordu hatta. Pregaladan sonra.
Ya gördüm aynen.
Sen de duruyorsun duruyorsun, normal laf dalaşların falan var okey ama bir anda gelince
Evet.
Gözüm dönüyor.
yüzün değişiyor.
Aynen.
Bu batı olmuyor yani görüntü.
Bu arada yapmış olduğun yorumlar evet doğru. Benle alakalı. Ama beni hala çok doğru yorumlar yapıyorsun diye beni çok iyi tanıdığın anlamına gelmez.
Seninle birebir de bir didişmenin dışında diyaloğum olmadığı için bu kadarı bence fazla bile bilmem.
Evet. Ama doğru bir algı. Daha dün bir bugün iki ne alaka abi? Dün bitmiş hemen sen gelip burada beni kıskandırmaya mı çalışıyorsun? Ya da gerçekten konuşabiliriz'e mi getiriyorsun iki kişiyle aynı anda?
Ama kız da haklı Murat.
Ben haksız demiyorum ki. Haklı diye ertesi gün bu şekilde mi yaparsın mesela sen? Haklı olduğum bir konuda. Ertesi gün gelip hemen böyle işte Mert ya da X bir kişi konuşacağınız bir şey varsa bana dün mesaj yapmışsınız.
Yapmadım.
Gel konuşalım mı dersin?
Yapmadım, yapmam da.
Ben de yapmam, anladın mı?
O da onun tarzı.
İşte farklı tarzlardaymışız. Ben onu anladım. O yüzden hiçbir şekilde çomak sokmam. Asla öyle bir adam değilim.
Aynen.
<laughs> Aynen kanki falan demiş.
Evet, hiç sokmazsın çomak.
Hayır, İlayda'ya çomak sokmam. Mutlu olsun. Soğudum yani. Geçmiş olsun. Geri dönüşü yok.
Hakkınızda hayırlısı.
Senin de hakkında hayırlısı olsun Yeliz. Umarım kriterlerine uygun birisi gelir. Mutlu görür seni.
Ben sana en başta serviste ne dedim? Herkesten önce ben söylemişimdir bunu.
Evet.
Sana dedim ki bak Leyla'ya benziyorsun.
Başladık abi.
Tamam, o konuyu zaten İlayda sevmiyor.
Tamam mı? Hayır ama o konudan geliyor bu.
Harbi açıklık getir kapat. Hani sürekli tekrarlanmasın.
Aynen ben aynen açıklık
Selam Oğuzhan.
Leyla'ya benziyor durumu.
getirip bir anda kapatmak istiyorum. Çünkü farklı lanse edilmesin. Ben sana bunu burada söyledikten sonra dışarıda ağlıyordum. Bir kadının ağlaması gerçekten çok kötü bir şey, anladın mı? Bir insanın kalbinin kırılması. Ben de sana dedim ki hani demiştim. Hatırlıyorsun değil mi? Ben sana söylemiştim bunu falan diye.
Evet.
Ondan sonra duydum mu duymadım mı bilmiyorum. Dedim ki bu konu hakkında yazarım. Anladın mı?
Evet.
Ondan sonra ben bu amaç için yazdım. Farklı bir şekilde lanse edilmesin.
Tamam, farklı bir şekilde de yazabilirdin bu arada. Bu evde bu yanlış bir şey değil de ben şunu söyledim.
Hı hı.
Ben dün Mert'e de cevap veremedim, sana da cevap vermedim.
Evet.
Dedim ki orada da. Bu arada ben Murat'la yan yana verileceğimi düşünmüyordum. Hani kimle yan yana verilirsem, tek de verirsem diyecektim ki çocuklar kusura bakmayın çünkü
Verilirsin bir sırada.
Hı hı.
sizinle dışarıda konuşamıyorum burada.
Hı hı.
Çocuklar kusura bakmayın cevap veremedim ama önemli bir şeyse konuşacağınız şey burada konuşabiliriz. Çünkü dün Ozan bile yanıma geldi servise dedi ki İlayda Ateş diyor ki mesaja baksın. Demek ki önemli bir şeydir bu, haksız mıyım?
Evet.
Doğru.
Hani Ozan bile geldi, hatta Ozan, hatta ben Ozan'a böyle bir
Ozan'dan haber veriyorsan zaten önemli bir şey olduğunu anlaman çok normal.
Aynen.
şok olur bakış attım. Ozan da dedi ki elçiye zeval olmaz dedi. Ben de dedim ki demek ki hani Ozan'a bile söylüyorsa önemli bir şeydir dedim.
Hı hı.
Ondan sonra neyse bu arada hani orada kesinlikle nispet yapmak için falan değil.
Hı hı.
Ben sadece orada görüntü verildiğinde söyleyecektim. Neden yaz? Hadi Mert bana hal hatır soruyor bu arada. O yazması normal.
Hı hı. Keşke
Ama senin yazman açıkçası böyle bir şey oldu gibi geldi.
kalkıp ya tabii ki ondan sonra kalkıp mesela ben konuştuğum zaman orada sen söyleyebilirdin hani Ateş ne amaçla yazdın bunu sorabilirdim mesela. Ben direkt onu da söyleyebilirdim.
Ben dün evet.
Ama orada kalkıp farklı bir konu konuşulurken arkadan birisi Ateş elenirse gibilerinden konuştu. Ondan sonra orada benim kafam dağıldı zaten.
Tamam da bu daha ben bunu söylemeden önce konuşulmuş. Bana değer verdiğini biliyorum.
Hal hatır sormak için.
Hı hı.
Beni orada üzgün gördüğü için bana hiç de öyle
Evet. Fırsatçılık, evet.
Senin
değil.
Fırsatçılık
yaptıklarından sonra benim
Hiç de öyle değil.
değil ya bu.
Bana hal hatır
fırsatçılık olmuyor.
Sonra?
sormuş olabilir dedim. Mert'e zaten ben bugün söyleyecektim.
Harbiden yani var ya.
Mert dün cevap verebilecek durumda değildim diye.
Evet.
Ateş'inkini de merak ettim. Hani ne oldu?
Evet.
Bir de hani hi guys falan böyle bir giriş yapmış. Ne olduğunu anlamadım. Bu arada da
Bu arada değil, cevap bu kadar mıydı?
evet.
Tamam.
Cevaplık bu taraf bu kadar değil aslında. Ben kendi cevabımı söyledim. Ne için yazmak istediğimi de söyledim kanka.
Heh.
Hani bu durumu kalkıp da sana anlatmam şey olur.
Yo bir şey söyleyeceğim. Hani bu arada yazdım.
Ya normal bir şekilde de yazabilirim yani.
Yo, yazabilirsin.
Olabilir.
Ben sadece, yok ben burada
Çok da güzel bir kadın yani.
Teşekkür ederim.
İlayda'ya soruyorum.
O senin güzel bakışların.
Oradaki kelebekte söylemendeki amaç kıskandırmak mıydı, kışkırtmak mıydı, farklı bir
En
Bunu ifade eder misin?
şey var mıydı? Bunu
Murat buna çok takılmış da.
başta bak bunu bak en başta şöyle bir durum var.
hayır, ifade etti zaten, tam sıkıntı yok.
Sadece bize haber vermiş.
Yok, ifade etti, bitti.
Hayır bak en başta ben gergin bir şekilde girdim kadına. Dedim ki böyle böyle, bana dedi ki gergin girdin.
Evet.
Çünkü benim anlamış şeklim senin anlama şeklin aynıydı. Daha sonra kadın Konuşurken bunu zaten açıklıyor, anladın mı? Böyle bir şey söz konusu değil yani, anladın mı? Zaten bir ilişkiyi bitirmiş. Ben bir konu hakkında yazmışım, tamam mı? Güzel bir şekilde yazmışım. Bu seni ilgilendirmez. Kalkıp Mert yazmış ki Mert'le zaten en azından değerleri var birbirine. Bununla da konuşabilirler yani.
Murat'ın Ateş,
Haklı mıyım?
Hayır, açıklama yaptım.
Murat'ın duymak istediği yanıtlar var galiba. Bence tekrarla sorun istersen.
Ya bilemem ama bence o yanıtları duymaz.
Hiç onluk bir şey yok.
Bir yanıtlar yok, sadece merak ettim, sordum, cevabımı da aldım.
Okey.
Problem yok. Bunu öğrenmek için
Cevap vermedi ki daha, Ateş girdi araya. Bir şey sordun az
Yok verdim. Ha, yok, onluk hiçbir şey yok.
Yok, cevabı aldı ya.
Verdi, ben
Onluk hiçbir şey yok ki kanka.
Ben görüntüde sadece o vardı yani. Onluk hiçbir şey yok. Selam.
Ha, iyi oldu. Bazı şeylerin netleşmesi önemli ya.
Mert'in ilişkisinin bittiği ertesi gün ben Yeliz'i Kırmızı Oda'ya davet etmiştim.
Bir Yeliz'i. Tamam.
Aynen ama burada var ya işte belki o koltuğa düştüğümüz kavga günü yani. Birbirimize girdik. Bu etik mevzusu döndü. Ne kadar etik
Ondan o olay değil.
O olay değildi ama
Olay o değil.
Fark etmez.
çok yüklendiniz.
Çok yüklendiniz.
Sen, Berke sen.
Etik değil falan denildi. Bir saniye. Etik değil falan denildi.
Tamam.
Ya şimdi bu adam dün ilişki yolunu bitirdi.
Gecesine.
Sen ertesi günü bile değil gecesine yazıyorsun.
Hemen açıklayayım. Şimdi şöyle bir durum var. Biz buraya ilk eve geldiğimizde zaten Yeliz'le bizim bir diyalogumuz vardı. Fakat sizinle o denli bir diyaloğunuz yoktu. Aynı zamanda Murat İlayda ile beraber arkadaşken ve daha tanışma yoluna girmeden önce İlayda ile ben sohbet edip arkadaş olmuştuk. Yani arkadaşla sohbet ediyorduk mantıken.
Mert bir cümle kurabilir miyim?
Orası hiç önemli değil ama bir
Bekle.
Sizin ikinizin kaçırdığınız bir nokta var. Ben Bat'a Mert'le evet tanıma yolunu bitirdim ama sana karşı sadece arkadaşça bakıyorum tarzı bir konuşma olmuştu. Bizim sadece arkadaşça bir yolumuz vardı.
Ben de Mert'e böyle söyledim.
Hayır ondan bahsetmiyorum.
Arkadaşça.
Ama ben bir duvar koymuştum. Şeffaf da olsa. İlayda duvarı koymadığı için bu konuyu tartışmanıza hiç gerek yok.
Şimdi şöyle, sen ilişkin bittikten sonra bunu Bat'a söylemişsin.
Çünkü
Ben daha tanışma yolundayken...
İlişkileri yok.
İlişkim yoktu ama.
Daha bir saniye tamam bir açıklayayım. Ben daha Murat'la tanışma yoluna girmeden önce Mert'e ona karşı içimde bir heyecan olmadığını, başka birine olduğunu...
Evet. Evet. Sizin boyutunuz farklı, olayınız farklı.
Şimdi bir saniye. Tamam, Bu da duvar örmek değil ama ona bir şekilde geri...
Kıyaslanması saçma.
Yani sen ne dedin bana? Ben sana tam anlamıyla gelemiyorum dedin. Beni geride tutuyorsun dedin.
Evet.
Artı dün Mert bana yazdığında ben kesinlikle Ateş'inkini belki yanlış anladım ama Mert'inkini anlamadım. Artı yazabilirler. Ben burada bekar olsa her damat adayının yazabileceği bir kadınım.
Yo zaten demek istediğim şey...
Saygı bekleyin.
Söylüyoruz zaten.
Bak biz sana demiyoruz.
Sen kapıyı açık
Normal bir şey.
Bir ben ama cümlemi hiç bitirtmiyorsunuz.
demiyorum.
Murat da şimdi diyor ya ilişkisi bitince Mert'le Bat onu kırmızı odaya çağırmış diye. Mert beni kırmızı odaya çağırmadı arkadaşlar. Sadece nasıl olduğumu sordu.
Evet o yüzden ben diyorum ki olaylar birbirine benzer değil.
Burada Mert'in üstüne gitmeyin yani.
Yani
Normal.
O yüzden bu baltalamak
onca gün
Çok güzel bir örnek vereceğim.
zamanda etik bir davranış arkadaşlar.
Çok güzel bir örnek vereceğim.
Yolu bitirdiği gün yazıyor.
Tanışma yolunuz bitti.
Yazar abi.
Ertesi gün Bat Instagram'dan Yeliz'e, ya Yeliz nasılsın, iyi misin? Hani bitti ama iyi misin, kötü müsün bir...
Tamam, bunu yaptı da ben
Arkadaşlar benzer olaylar değil.
Yapsa ne yaparsın?
Bat'a bir şey yaptı da zaten.
Ya, Aynı tepkiyi verirsin işte.
Vermedim.
Ben senden.
Bir dakika.
Ya saçma hepiniz saçma düşünüyorsunuz.
Bakın zaten siz
Siz yapıyorsunuz diyor.
Siz olarak Bat kırmızı odaya çağırdıktan sonrasında çocuğa neler yaptınız burada?
Oğlum Anlatsana. Anlatsana neler yaptık?
4-5 kişi böyle olumsuz yorumlar yapıyorsunuz.
Oğlum orada şimdi yan yana oturmuşsunuz zaten şu an bu olay üzerinden çocuğa yükleniyorsunuz.
Ne yükleniyorsunuz?
İstediğin kadar otur kardeşim, sorun yok zaten.
Bak ben şunu söyleyeyim. Bak yüklenmek değil, yorum yapıyoruz.
Yeliz bu arada boyutlar aynı, hiçbir fark yok.
Çok komik ya.
Boyutlar farklı.
Sonuçta ortada ismi konmuş.
Keşke
Gerçi bak sen bir şey diyeyim mi İlayda? Olay senle başlar bambaşka yerlere gidiyor. Ben anlamadım yani.
Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Hani her şey konuşulmuyor ama keşke bir şeyleri konuşabilsem, sadece gülüyorum. Ben neyin ne olduğunu çok iyi biliyorum.
Yok ifade et bak, şu an herkes susuyor. Gerçekten anlat ve öğrenilsin yani her şey.
Ben sadece şunu söylüyorum.
Ben bana kim nasıl gelirse 10 misliyle gelirim. Bana iyi geleni 10 iyi, bana kötü geleni 10 kötü.
Bana bak, ben bu lafı bir yerden hatırlıyorum ama.
Ya sus artık ya.
Bir dahakine işte bu hanıma uymayın zaten sakın, hasrete falan.
<laughs> Bu hanıma uymayın.
Bu hasrete sakın uymayın. Bu sizi şey yani yapar. Gelin. Gene attı.
Etkiler mi diyorsun hasret?
Etkiler tabii canım. Hasret özgürlüğüne, eğlencesine düşkün bir kadın.
Nihle etkilenmez bence. Değil mi Nihle?
Ben de eğlenceye, özgürlüğe düşkün bir insanım. İlişkisi olunca kısıtlanmış olmuyor bence böyle şey.
Artık geçti o işler.
Hayır o, ama gene diğer. <laughs> Otur evinde.
Otur evinde beni bekleyeceksin.
Meltem mutfak.
Aynen öyle. Nesrin çayımı getir.
Özür dilemelisin Yeliz'den dediğim ne ithafen dedim ben orada, onu bana net açıklaman lazım.
Şimdi Bat bu kırmızı odadan geliyor. Burada Mert'le birbirleriyle tartıştılar ya, Mert etik değil vesaire vesaire diye konuşuyordu.
Öyle,
o sıra Bat dememiş ya biz arkadaşça konuştuk diye.
Evet, özür borçlu.
Demediği için aynen,
İma yaratır çünkü bu çocuk kendini ters, yanlış anlayabilir durumları. Haksızmışım gibi evet evet ne? Ben burada doğru bir şey savunmuşum kardeşim.
bak, Bak burada Bat kırmızı odaya çağırdı. Bak niyeti farklı.
Sonuçta Bat farklı bir algı yarattı.
Niyeti farklı da gelip burada Erkeklerde de o niyeti bir belli etseydi
bakma. orada kusura bakma diye o niyetle yaklaşıyor. Bu normal
erkekler evine girdiğinde de o niyeti belli etseydi o zaman.
Bak hayır hayır hayır.
Savunduğun kadar kendini savunamıyor.
Yok alakası yok. Saçmalama lan bir dakika.
Ben Mert'i savunuyorum. Gördüğüm şekilde olayları.
Bat kırmızı odaya çağırdığı zaman sonrasındaki tepki bundan dolayı verdi.
Söyleyeceğim.
Sıra ben farklı bir algı yarattı.
üstüne çıkmaya
İyi de siz sonuçta baştan beri devam eden bir şey var. İlk günden beri. Yeliz'le Mert'le kendini nasıl bir tutuyorsun Murat ya?
Beni ilgilendirmiyor. Ben sadece sen yokken bu evde, bak sen şu an olayını şey yapıyorsun biliyor musun? Bak senle konuşuyor diye ben yükselmiyorum. Burada bak bir şey söyleyeceğim. Beni de ilgilendirmiyor. Ben sadece geçmişteki olayı hani Batı dediler ki fırsatçı dediler ya, ben o yüzden fırsatçı diye bu adamı yadırgıyorum.
Tamam,
yani konunun seninle alakası yok. Sana istediği kadar yazabilir. Benlik hiçbir şey yok. Karışamam, edemem de.
aynen, Benlik değil aynen.
Hiç makyaj yapma. Kaşlarını da keselim.
Ay hayır ya.
Ben yine seni severim.
Abarttın gibi.
Yo severim. Ben senin karakterine, senin senliğine vuruldum hayatım.
Senliğine.
Evet. Dış görünüşle hiçbir alakası yok.
Sen sever misin? Sen sevmezsin gibi sanki.
Severim, niye sevmeyeyim?
Diyorsun hep saçlarını böyle yap böyle yap diye.
Hayır ama her saçına da diyorum ki çok güzel olmuş değil mi? Hepsi güzel oluyor. Hepsi yakışıyor.
Hepsi? Hepsi? Ne hepsi? Hepsi?
<laughs>
Neymiş? Ne oluyormuş?
Hepsi yakışıyor.
Hepsi yakışıyor mu?
Ama o en güzeli.
Ayşe ile Mert bir ara konuştu. Sonra Ayşe Ali'yi seçti. Ali ile tanıma yoluna girdi. Ali ile tanıma yolu bitince Mert direkt Ayşe'ye yazdı. Bu ne oluyor?
Fırsatçılık.
Ayşe'nin boşa çıkmasını beklemiş oluyor.
Bu kadar.
Tamam. Peki sadece normal bir şekilde
Ben yani
Burada bu normal bir şey yani.
haber, nasılsın? Seni üzgün gördüm.
Ben mesajın detayıyla ilgilenmiyorum.
İşte bu niyetle yazıldığı zaman peki bu fırsatçılık mı olur tamamen?
Niyetin ne?
Niyet önemli.
Bak,
Tamam, arada niyet farkı var ya arkadaşlar.
Hal hatır sormak. Nasılsın, nasıl oldun?
Tamam, ne niyetle sordun halini aslında?
Dün seni kötü gördüm. Çünkü bundan önce zaten bir sohbetin vardı. Tanıyordun.
Ya ne niyetle sordun diyorum, cevabını ver.
Tamam. Hal hatır olarak sordum, ne haber, nasılsın diye.
Bak niyetin neydi diyorum Mert, ne sordun
Kabul etmiyorsun.
Tamam, arkadaş olan sohbetimiz zaten vardı diyorum ve ben de zaten sohbet etmeye devam etmek
demiyorum. Niye merak ettin?
Devam ettirmek istediğin için boşa çıktı
için yazdım. Evet.
Niye merak... Ha?
çünkü.
Evet.
Ha?
Niye etmiyorsun?
Olabilir, saklamıyor ki.
İşte bu.
Evet.
Tam ne oldu?
Tamam.
Zaten ben sordum bu soruyu
Tamam.
Bekle, ben konuşuyorum ya, hani az önce girme diyordun ya, ben de onu
kardeşim. Ama
Tamam.
söylüyorum.
zaten
Yani bu kısacası fırsatçılık oluyor.
Arkadaşla sohbet etmek için fırsatçılık mı diyorsun? Evet, fırsatçılık o zaman.
Benlik hiçbir şey yok, yapabilir misin?
Tamam o zaman fırsatçılık.
Sonuna kadar yapabilirsin.
Tamam, fırsatçılık o zaman.
Benim burada yükselmemdeki olay Bata burada yadırgadınız ya.
Evet. Evet.
Ben de aynı şekilde bak söylemiş olduğunuz, yapmış olduğunuz şeylerle siz
Tamam, evet.
yadırgama
ters düşüyorsunuz.
Bak, hayır.
sebebini kaçırıyorsun işte.
Hayır.
Git kardeşim şurada inerken o zaman dostane bir şekilde muhabbet geçti, şundan bundan dolayı konuştum deyip bize burada soru işaretleri yüklemeyecektin.
Mesela Yeliz burada ben lafımı yuttum diyebiliyor. Lafımı yuttum, Murat'la oturdum diyebiliyor.
Tamam da ben nasıl böyle bir şey söyleyeyim? O kadar büyük konuşmuşum. Nasıl böyle bir şey söyleyeceğim?
İşte hani bitirir misin, bitirmez misin bilmiyorum ama lafını yutarım, beraber olurum diyorsan okey. Ama tamamen bitirdim diyorsan senin tercihin. Yani sana her şey sana kalmış bence.
Herkes kendi evine yazıyor.
Evde konuşursunuz. Şunu söyleyeceğim. Tam da en önemli yerine kalkıyorsun.
Herkes kendi evine mi?
Şunu bil, şunu da inan yani.
Herkes kendi evine mi?
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Benim hani sana karşı bir çabam vardı ya
Bay bay.
Bak görüşürüz.
geçmiş zamanda. Hiç çabam olmasaydı, annem seni hiç beğenmeseydi bile Mert'le olan tanışma yolundaki yorumlamalarım aynı olacaktı. Ama ben şimdi sana karşı bir yoğunluğum vardı ya geçmiş zamanda. Ondan karşı baltalamak gibi bir şey oluyor. Yani ben Ozan'la Rümeysa'yı nasıl yorumluyorsam ya da Berke'yi nasıl yorumluyorsam baltalamış olmuyor.
Yani baltalamış oluyorsun.
O zaman Leyla ile de beni baltaladılar.
Baltalamış oluyorsun Murat.
Leyla ile siz bana yorumlar yapmadınız mı? Leyla çok yüksekti.
Ben kendime yol yapmak için yapmadım ama.